Adamın orada sen burada gidiyorsun.
Koş koş içeri koş.
Beyler atak atarken
Ben de fotoğraf çektim. Hayır. Madalya? Bilmiyorum bakarız. Belki vardır. Abdullah Abdullah.
Basketbol sezonu U on erkekler kategorisi burada sona ermiştir.
Şimdi şu Vermantlar en arkaya geçsin.
Derecesinin
Kaç attın?
Üçlük attım. Bilmiyorum ama üçlük attım.
Bir tane mi attın?
Hayır.
Oo, bu iyi lan o zaman. He? O zaman ne yapacağız biliyor musunuz? Nerede? Aziz. Burayı gazeteye vereceğiz. Tamam. Gazeteye çıkmak ister misin?
Evet. Evet. Oğlum ben gazeteye çıkacağım.
Kaldır. Kupayı kırmayın ama. Haydi bakalım. Bekleyin az sonra.
Onur, tebrik ediyoruz. Tebrikler. Bir tane hocamın
Doruk sen de Doruk. Doruk.
Gel hocam gel. Sırtını dönme Kerem.
Salah, oraya bak, oraya bak. Salah öne.
Berk gülsene, ne yapıyorsun?
Haydi.
Evet gel böyle. Evet, bu tarafa, bu tarafa geç.
Haydi bakalım, haydi bakalım, haydi bakalım. Sen de. Madalyalarımı bitirdiniz. Madalya kalmadı bende. Hepsini aldınız lan. Aferin size. Helal size. Ben de okul takımında kaptandım basketbolda.
Yaklaş oğlum.
Oo yapın hadi bakalım.
Bir, iki, üç,
Alkış. Nerede? Gel paşam. Madalyanı da aldık.
Evet, kaldır.
Kaldır öyle. Bu tarafa geçsin, şu tarafa.
Gençler birazınızı bu tarafa alabilir miyim? Hocam biraz.
Evet hocam, sizi tanıyarak başlayalım.
Ünal Doğar, e, Afyonluyum. Yeni Nesil Spor Kulübü'nün antrenörüyüm.
Evet hocam, bugün e, U on Ligi'nin e, sona erdi, bitti artık. Ve siz de bildiğimiz kadarıyla namağlup bu ligi bitirdiniz. Neler söyleyeceksiniz? Yanınızda da çok genç basketbolcular var, geleceğin basketbolcuları var. Neler söylersiniz?
E, onlarla sürekli çalışıyoruz. Hafta sonları spor okulumuzda e, kendileriyle sürekli içli dışlı olduğumuz için e, sahaya da bu yansıyor otomatikmen. Ama güzel bir e, jenerasyon yakaladık bu yaş grubunda. E, kendileriyle tebrik ediyorum. Sürekli de çalışmalarının devamını diliyorum.
Evet, Afyonkarahisar'da basketbol e, giderek ivme kazanmaya başladı.
E, evet, gerçekten de.
Neler söyleyeceksiniz? U on ligleri hakkında, alt ligler hakkında duygularınız, düşünceleriniz nelerdir?
E, ligler e, sadece U on değil, U on iki, U on dört, U on altı, U on sekiz bu sene e, bayağı çok maç yaptık. E, Afyon'da gerçekten de basketbol ilerliyor. E,
Bu kadar. Evet, takımınız hakkında son neler söylersiniz? Nasıl çalıştınız bu lige?
çok e, şöyle söyleyeyim.
Nasıl hazırlandınız? Tabii bunlar genç arkadaşlarınız, okulları da var.
E, evet, okulları da var. Biz genelde hafta sonları çalıştık ama e, dört senedir geliyorlar. Küçük yaştan beri geliyorlar. Zaten çoğu dokuz ve on yaşında, beş yaşında başladılar bu arkadaşlarımız. E, bence daha iyi olacaklarına inanıyorum.
Peki son çağrınız nedir? Ge- basketbola adım atmak isteyenler için, genç basketbolcular için.
Bence gelsinler, en azından sade basketbol değil spor yapsınlar.
Evet. Evet, sana dönelim. Sen neler hissediyorsun? Bugün maçınız vardı. Birinci oldunuz ligde. Neler hissediyorsun?
İlk önce çok mutluyum. Hocama ve arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Ee, bu kadar. Ben Toprak Yiğit.
Evet. Hedeflerin nelerdir?
Hedeflerim basketbolcu olmak istiyorum ama olmazsa da diş hekimliği olur.
Hı hı. Diş hekimliği istiyorsun.
Babam olmadığı için.
<laughs> Evet, sen neler söylersin?
Adım Kerem Ayapa benim. Ligde birinci olduk, o yüzden çok mutluyum.
Hı hı. Evet, bugün maç oynadınız. Heyecan var mıydı? Sahada pek yoktu ama şu an heyecanlandın.
Evet.
Maçlarınız nasıl geçti? Arkadaşlarınızla ortam nasıl? Nasıl hazırlanıyorsun maçlara?
Eğlenceli geçti. Maçlara, kursa hafta sonları giderek, ondan sonra arkadaşlarımızla iyi konuşarak, ondan sonra
Hı hı. Hı hı. Peki okulla basketbolu nasıl ayarlayabiliyorsun? Nasıl çalışıyorsun? Derslerini nasıl ayarlıyorsun?
derslerimi okul bitince normalde çalışıyorum.
Hı hı.
Basketbol zamanı geldiğinde de basketbol oynuyorum.
Peki. Size dönelim. Sen neler hissediyorsun?
Adım, adım Çağan Korkut. Çok mutluyum. Bugün şampiyon olduk.
Hı hı.
Ee, e,
Evet, heyecan var bayağı. Senin hedeflerin nelerdir? Sen neler söylersin?
basketbolcu olmak.
Hedefinde bir takım var mı?
Ee, Golden State.
Yabancı bir takım. Evet, sen neler söylersin sana dönelim.
Benim adım Ömer Kaan Boğa. Öncelikle arkadaşlarıma e, gurur duyuyorum. Bugün güzel bir gün oldu.
Hı hı. Hı hı.
Maçı kazandık. Daha güzel günler de olacak.
Evet, sen neler söylersin?
Benim adım Alperen Altıntop. Bugün maçı kazandık, şampiyon olduk.
Hı hı.
Ee, ve arkadaşlarıma ve koçuma, özellikle koçuma bizi çalıştırdığı için çok teşekkür ederim.
Evet, sana dönelim.
Adım
Benim adım Daha Neler. Ee, çok mutluyum. Yani koçuma da çok teşekkür ederim. Arkadaşlarıma da söyleyeceğim bir şey yok.
Peki. Siz neler söylersiniz?
Benim adım Osman Efe. Ee, bugün birinci olduk ama bunları arkadaşlarım ve koçum olmasaydı yapamazdım.
Hı hı.
Onlar olmasaydı yani bu şampiyonlukta olma
Olmaz. Peki sen geleceğin basketbolcusu olacaksın. Senin gibi basketbolcu olmak isteyen genç arkadaşlarımız var. Neler söylersin?
e, basketbolcu basketbolcu olmaya çalışıyorum.
Adım atsınlar değil mi basketbola?
Evet. Çok güzel.
Peki ne, sen nasıl adım attın? Nasıl başladın basketbola?
Ee, ben Nasıl başladım?
Kimin, kimin tavsiyesiyle başladın? Kendin mi geldin yoksa ailen mi gönderdi? Nasıl oldu?
Ee, kendim gelmek istedim.
Hı hı.
Sonra bir iki ay falan basketbolu bıraktım. Tekrar geri geldim.
Tekrar başladın.
Evet.
Peki. Siz neler söylersiniz? Sizden de alalım.
İsmim Doğukan Yavuz. E, final maçı olduğu için e, biraz heyecanlıydık. Arkadaşlarımla çok iyi anlaştık. Yani böyle e, çok takımca oynadık.
Hı hı.
E,
Heyecan var değil mi? Evet.
evet, heyecan vardı.
Sen de teşekkür ettik. Siz neler söylersiniz?
Benim adım Poyraz Korkmaz. Çok heyecanlıydım. Geldiğim için koçuma teşekkür ediyorum beni çağırdığı için.
Hı hı.
Başka bir şey demeyeceğim.
Peki.
İsmim Abdullah Selim Aygün. Ee, bu kupa için ve madalya için arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Onlar olmadan başaramam.
Evet. Sen nasıl baş- başladın basketbola? Neler söylersin?
Ben arkadaşlarım sayesinde başardım.
Hı hı.
Yoksa onlar olmasa hiçbir şey olmayacaktı zaten.
Evet.
Takım çok, takımca çok iyi oynadık. Takım arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum ve koç, koçuma da çok teşekkür ederim.
Hı hı. Bugün birinci oldunuz. Şampiyon oldunuz.
Mutluyum, çok mutluyum.
Mutlu musun? Evet. Teşekkür ettik.
Benim adım Ali Emre Aygün. Çok mutluyum. Bugün birinci oldum. Ben bizim sınıfta futbol yasaklanmıştı. Arkadaşlarım basket oynuyordu. Ben de heves edip başladım. O yüzden de bu kadar oynamaya başladım.
Evet.
Ee, benim adım Poyraz Tokmak. Çok mutluyum şampiyon olduğumuz için. Koçuma ve arkadaşlarıma çok teşekkür ederim.
Peki, teşekkür ettik.
Benim adım Yiğit Yıldız. Koçuma, arkadaşlarıma ve takımıma çok teşekkür ediyorum.
Hı hı.
Kemal geldi.
Evet.
Benim adım Muhammed Yahya Arı. Arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. İyi bir maçtı.
Hı hı.
Takımıma, koçuma, kaptana hepsine teşekkür ediyorum.
Evet. Evet Feyzullah Bey, bugün U on Ligi sona erdi.
Evet.
Ee, güzel de bir müsabaka vardı. Neler söyleyeceksiniz bu ligle alakalı, genel çapta basketbolla alakalı?
Bugün itibariyle o onların, o on erkeklerin müsabakalığı e, sona erdi. Ödül töreniyle birlikte e, bugün itibariyle o onların müsabakaları sona ermiştir. Toplam altı takımın katıldığı bir organizasyon. Güzel bir organizasyon oldu. Ödül töreni de güzel oldu. Bütün velilerin ilgisi güzeldi. Gençlerimize bu organizasyona katıldıkları için başta antrenörlerine, yöneticilerine, ailelerine ve sporcularımıza teşekkür ediyorum. Gelecek yılda basketbolda başarılar diliyorum. Siz basın, e, basın mensuplarına da bu organizasyona gösterdiğiniz ilgiden dolayı da çok teşekkür ediyorum.
Evet Sayın Feyzullah Bey, tabii E, Afyonkarahisar'da basketbol adım atmaya çalışıyor, ivme yakalamaya çalışıyor.
Evet.
E, bu noktada alt ligler çok önemli. E, bunun da örneğini U on liginde şu an gördük.
Evet.
E, genele baktığımız zaman bundan sonraki süreçte basketbolda neler göreceğiz Afyonkarahisar'da?
Afyonkarahisar zaten basketbolu seven bir şehir. Basketbolu bilen bir şehir. E, alt liglerde aşırı derecede ilgisi olan bir e, branşımız. Veliler de bu organizasyonda çok büyük katkı sağlamaktadır. İnşallah gelecek yıllarda bu gençlerimizin yetişiminde, gelişiminde e, il temsil olarak, Gençlik Spor Müdürlüğü olarak destek sağlayarak İnşallah özlediğimiz, daha önceki yıllarda Süper Lig'de takımımız vardı. O liglerde oynayacak, kendi öz çocuklarımızdan oluşan liglerde oynayacak gençler yetiştirmek temel amacımız olacaktır.
Sayın Müdürüm, tabii şimdi küçükler bunlar. E, ailelerin yaklaşımı nasıl oluyor basketbola?
Evet.
Çünkü hem okula gidiyorlar, hem antrenmanlara katılıp maçlara çıkmaya çalışıyorlar.
Evet. Evet.
Ailelerin yaklaşımı basketbola nasıl Afyonkarahisar'da?
İşte biraz önce ödül töreninde de gördük. Aşırı derecede ailelerin ilgisi vardı. Saat sekiz olmasına rağmen salonda aileler velileriyle, babaannesi, anneannesi, dayısı, halası, bütün ailesiyle birlikte çocuklarımızı desteklemeye gelmiştir. Salon cıvıl cıvıl, sanki çocuk bahçesi gibi. Biz bu, bu ortamı çok seviyoruz. İnşallah bundan sonra basketbol Afyon'da daha iyi yerlere gelecek inşallah.
Efendim bugün torununuz maç oynadı ve takımı da birinci oldu. Neler hissediyorsunuz?
Evet. Valla çok mutluyum. Biz ailece sporu sever insanlarız. Ben gençliğimde voleybol oynadım.
Hı hı.
Oğlum e, beden eğitimi öğretmeni, büyük oğlum o voleybolcu. Küçük oğlum basketçi, kızım voleybolcu, eşim e, boksçu. <laughs> Yani biz ailece sporcuyuz.
Evet. Evet, torununuz, evet, torununuzun nereden spora atıldığı belli oldu.
yediden yetmişe. dört yaşında basketbola başladılar.
Hı hı.
Ve e, çok birincilikleri var. Ahmet Efem de aynı şekilde.
Hı hı.
Ahmet Efem de öyle. Okul ve grup maçlarında birincilikleri var.
Evet. Şimdi gençler bunlar çok, evet.
Çok mutluyum. Ha, bir torunum daha var. O da jimnastik şampiyonu oldu.
Evet maşallah. Evet şimdi arkadaşlarımız gençler. Spora atılıyorlar. Geleceğin basketbolcusu olacaklar.
Çok güzel.
Sizlerin e, diğer ailelere tavsiyeniz, öneriniz nedir spor anlamında?
Kesinlikle çocuklarına spora yönlendirsinler. Güzel ahlaklı olurlar. Doğru arkadaş seçerler. Vücut gelişimleri güzel olur. İyi insan olurlar.
Hı hı.
Kesinlikle buna katılıyorum.
Evet.
Kötü alışkanlıkları asla olmaz.
Evet. Sizin torununuz oluyor.
Evet.
Tabii benim torunum.
Tabii burada maç oynadı. Eve gidiyor. Evde nasıl?
Aynı şekilde devam ediyor.
Evde de çok başarılı. Derslerine de mükemmel çalışıyor.
Dersleriyle basketbolu bir arada götürüyor.
Aynen öyle.
Peki sporla uğraşmak derslere engel olur mu sizce?
Asla olmaz. Tam tersi, derslerde daha başarılı olur. Artı kötü yol, kötü ilişkiler, kötü düşünceler katiyen beslemezler. Atatürk'ün dediği gibi ben sporcunun Zeki, çevik ve güzel ahlaklı olmasını isterim demiş.
Ve çevik olun. Peki, teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Biz teşekkür
Bugün oğlunuz maç oynadı ve takımı da birinci oldu ligde. Neler hissediyorsunuz, neler söylersiniz?
Vallahi çok mutluyuz. Ee, inşallah hep böyle devam eder. Ee, ileride de hep böyle şampiyonluklar kazanır, bizi mutlu eder.
Evet, desteğiniz sonsuz. Peki basketbola nasıl başladı?
Vallahi e, abisi basketbolcuydu.
Hı hı.
E, abisinden sonra Kerem de merak saldı. E, bize destek olduk. Çok küçük yaştan beri oynuyordu.
Evet. Annesi oluyorsunuz. Siz neler söylersiniz?
Evet. Ben de çok gurur duyuyorum oğlumla. Ee, abisinden sonra başlattık evet baskete. Güzel, başarılı da gidiyor. İnşallah devamını getirir.
Teşekkür ederim. Evet hocam, sizi tanıyarak başlayalım.
Tabii ben İbrahim Keskin, Bahçeşehir Koleji'nde beden eğitimi öğretmeniyim. Aynı zamanda basketbol antrenörüyüm. Ee, bu sene okulumuzda kulübümüzü kurduk. İlk defa katıldık maçlara. İkincilik elde ettik. Ee, bizim için güzel bir başarıydı. Güzel bir jenerasyonumuz var inşallah. Seneye de yine onda oynayacak ço- çocuklarımızın çoğu zaten. Ee, yetiştiriyoruz. Elimizden geldiğince emek vermeye çalışıyoruz. Gençler de maşallah karşılığını verdiler. Bence çok güzel bir başarı elde ettiler ilk senelerinde. Ee, genç, asıl alkış çocukları. Biz elimizden geleni yaptık. Gençler de. Evet bakalım.
İkinci oldunuz.
İkinci olduk hocam.
Ligde tabii genç bir lig. U on.
Aynen o on.
Ee, geleceğin basketbolcusu olacak bunlar.
İnşallah.
Tabii ki basketbola adım atacaklar için çok önemli. Siz neler söylersiniz bir antrenör olarak?
Geç kalmasınlar. Ee, olabildiğince erken yaşta başlasınlar. Ee, ya bu basketbol olarak değil, herhangi bir spor dalıyla muhakkak ilgilensinler. İşte Afyon'da basketbol olarak bayağı bir kulübümüz var. Bahçeşehir Koleji var, X kulüpler var. Muhakkak bir yerde deneyebilirler. Gelsinler, deneme antrenmanlarımız var, girebilirler. Kendilerini test edebilirler. Biz okulumuz olarak bunları açığız. Deneme antrenmanlarını da bekleriz. Gelsinler, kendilerini denesinler. Bizler de elimizden geldiğince hocalar olarak, koçlar olarak destek vermeye hazırız.
Evet. Şöyle kupalarınızı gösterelim.
Hadi bakalım gençler.
Evet, sen neler söylersin?
Ee, ilk defa U onda turnuvalara katılıyorum ve bayağı basket attım.
Hı hı. Bugün ikinci oldunuz ve lig bitti.
Evet, çok mutluyum.
Geleceğin basketbolcusu olacaksın.
İnşallah.
Duyguların, düşüncelerin nelerdir? Hedeflerin nelerdir?
İyi bir basketçi olacağım. Bir spor dalıyla ilgileneceğim.
Hı hı. Peki hedefinde bir takım var mı?
Ee, N B A'de oynamayı düşünüyorum gelecekte.
Evet, Amerika'ya gitmek istiyorsun. Peki senden duygu düşüncelerini alalım.
İlk defa bir basketbol turnuvasına katılıyorum ve ikinci olarak çıktık.
Hı hı.
Hmm, çok güzel bir duyguymuş. İlk defa yaşadım bu duyguyu.
Evet, basketbola nasıl başladın?
Ben mi? Arkadaşım sayesinde başladım. O, o beni yöneltti.
Evet, arkadaşın en iyisi.
Bir de İbrahim Koç sayesinde.
Evet, sen neler söylersin?
Ben de N B A'de oynamak istedim.
Hı. Bugün maç oynadınız, ikinci oldunuz.
Evet. Çok mutluyuz, ikinci olduğumuz için.
Ee, tabii hem okula gidiyorsun hem basketbolcu olmak için çaba gösteriyorsun.
Evet.
Peki hedefinde neler vardır? Ee, basketbola nasıl başladın?
N B A'de oynamak isterim. N B A'de oynamak isterim. Basketbola İbrahim Koç ve arkadaşlarım sayesinde başladım.
Hı hı. Peki, teşekkür ettim.